Birlikte tabii ki ne yapacağımızı biliyor musunuz? Ne yapacağız önce? Söyleyeyim. Söyleyeyim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Retro Brawl Parade size yüklenmesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi arkadaşlar gelin Chrome'ye koyun. Arkadaşlar Chrome'den ne yapacağımızı bilmiyorsunuz değil mi? Ben daha dün yükledim. Açılsın. Bakın arkadaşlar, Retro Brawl A P K. Bu da başka. Arkadaşlar bizim yapacağımız, gelin. Çok kolay. Arkadaşlar şurada ne yazacağınızı size göstereyim. Retro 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 B R A P K mi yükleyeceksiniz? A P K siz mi? İki türlü de yükleyin arkadaşlar. Ben yazayım A P K. A P K yüklemek istemiyorsanız o da var. Şimdi çıkıyor. Evet arkadaşlar, bunları için siz arkadaşlar üstünde A yazan siteye gideceksiniz. Yani nerede o A yazan site? Ha, bu. Arkadaşlar A yazan site burada. Tıkladık. Açıl. Arkadaşlar burada işte şimdi uygulamamızı yüklemeye başlayalım. Şimdi loader ne? Şimdi arkadaşlar bu üstteki hilesiz, alttaki hileli, üstteki Retro Brawl e, şey e, hilesiz, alttaki Retro Brawl Parade hileli. Arkadaşlar istediğinizi yükleyin. Basın. Ben rastgele yüklüyorum. Yanıtlar deyin. Heh. Burada şu an ve tabii ki Brawl'ımız yükleniyor ama arkadaşlar siz ne yapacak? Tamam. Yüklendiğinde arkadaşlar şunu bir sileyim arkadaşlar. Tamam, yüklendiğinde üstüne basacaksınız böyle. Böyle basacaksınız. Sonra arkadaşlar burada bilinmiyor diyor ya, iptal demeyin. Orada sonra yükleniyor. Orada Da sizin e, tabii ki sizin uygulama. Sonra arkadaşlar hileli alttaki de onun. Bu işte benimki hileli tabii ki. Arkadaşlar sonra gelin tabii ki uygulamanızı yükleyeceksiniz. Uygulamasına, uygulamaya girin. Bu Retro Brawl'ın. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar açılıyor. Şimdi size bir tane yazı soruyor arkadaşlar. Siz orada okey deyin. Oka basın ki arkadaşlar bir şey olmaz. Okey deyin. Sonra benim gibi sizin de böyle hileli bir tane bakın Brawl Stars'ınız olacak. Yani evet bu Brawl. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız Allah Stick War'ını çekeceğim. Stick War'ı niye çektim arkadaşlar? Can ciğerlerim benim arkadaşlar. Stick War videosu da tabii ki gelecek. Arkadaşlar kapatmadan oynayalım mı bir? Hadi lan. Kapatmadan bir el Spike oynayalım. Evet arkadaşlar. Bekleyelim. Ben oyun açılınca arkadaşlar videoyu devam edeyim. Arkadaşlar hiç kimse girmedi. Ama arkadaşlar bakın mesela kendi takımınıza bile oluşturabilirsiniz. Bakın böyle. Ya da Brawler'lardan bakın mesela. Arkadaşlar sakın bunu almayın. Bunu alın, bunu almayın. Alınca kazıklanıyorsunuz. Bakın. Alıyorsunuz ve siz bu ekranda takılıp kalıyorsunuz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldim. Arkadaşlar bakın e, bu videoya otuz ya da kırk like gelirse ya da on abone de arkadaşlar Stick War'ın yüklenmesini göstereceğim. Stick War'ınki de başka bir yerden yükleniyor. Arkadaşlar kafa topunda tabii ki ben hilesini yüklerim. Onu da ben size videosunu çekerim. Brawl Stars'ın hiç hilesini yükle, hileli yüklemem. Çünkü arkadaşlar Brawl Stars içimden gelen bir adam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.